Merhaba arkadaşlar. Ee, rastgele tak rastgele oda girdik ve Livik Orta Doğu takımını bizim takımla, yani Yiğit İbo takımıyla bu şey videoya abone ve like atmayı unutmayın lütfen. Başlayınca başlı başlatırsa geçeriz. Haydi. Bakın arkadaşlar, bunlar çok güçlü. Nur Sezer, Fatih falan var. Orta Doğu Livik yani çok küçük. S D'de Yiğit diye birisi var. Bizimkinin kan benim kankimin kankisi. Son case var. Çok kişi Fatih var arkadaşlar. Zorlanabiliriz bir tek ama elimizden gelen her şey her şeyi koyacağız. Bakın arkadaşlar, görüyorsunuz şunun fotoğrafında gördüğünüz gibi adam bu yıl yetmiş birinci sırada. Arkadaşlar boş verin bunları. Biz de videomuza geçelim lütfen. Biraz sessiz kalabilirim. Arkadaşlarımla konuşabilirim ona göre.
Biz sana gidiyorum.
Hoş mübarek
U C ödülü falan değil değil mi bu?
Yok, normal. Beş.
Tamam, biz sana gidiyoruz o zaman.
La bu video video video.
Çatı.
YouTube atacağım ona göre.
Ne? Odayı kuran ibne nerede lan? Burada değil mi?
Yok.
Bilmiyorum. İlk sıra
Tamam tamam.
Yiğit. Yiğit. Alo. Alo. Alo, sesim geliyor mu?
Beş tane.
Alo, sesim geliyor mu? Alo. Alo. Alo.
Çok güzel.
Alo, sesim geliyor mu benim?
Söz sahibini.
Ben sesim geliyor.
Söz sahibini sikeyim amına kodum ya. Yarrak kavalın bir konuşturu.
Yuh.
İbo.
Herkes mikser atlıyor ya. Benim oyun çökecek.
Yemin et.
Bayağı var ya. sekiz on kişi falan.
Abi sadece kendini atlatma çatı ya.
Oyun çökecek ya. Öf. Çok şurada silah.
Nasıl herkes buraya geldi amına koyayım? Bir kişi geldi geldi.
Bir kişi değil.
Var ama
Mikser komple diyorum. Komple mikser tamam.
var.
Al işte.
Oha Sadok.
Ne oluyor lan?
Bu
Ağlattılar. İlanı direkt ağzına sıçtılar amına.
silah lazım acil.
Lan arkama.
O oyunum çöktü. Oyunum çöktü çöktü.
Galiba.
İbo musun? İbo. Gel şu Mekki al. Ben burada bir inşaat yapıyorum.
Marked a location.
Ne diyor?
Watch out!
Ya mal. Ya beynini siktir şu köşeye, şuraya geç, şuraya.
Watch out!
Tamam kıpırdama.
Kapı açılırsa sana açılacak, bana değil.
Hayır.
Kapıyı kırmamız gerek. Kapıyı kırmamız gerek.
Kapı sana açılıyor.
Hayır.
Geliyor. Evet, değiştirdi beni.
Bekle gel. <laughs> İlan konuşlar. Enerji şişe içiyor.
Tamam.
İki.
Geliyor.
Oyun gelecek mi acaba?
Bir.
Evet.
İki. Üç. Abi öldü.
Aa Zeynep düştü.
Zeynep düşmüş ve öldüm ben.
Aa patladı öldü lan.
Gelin lan amıklar.
on yedi tane mermim var yine.
Program geliyor.
E bölüm gelecek zaten o gün.
Hadi amık ya. Azıcık sesleri de gelsin.
Ya kapıya bak git.
Hayır mal, çatıdan birisi pencereye atlarsa ne bok yiyeceğiz?
Dörtlü takım. Ya o zaman bakıyoruz.
Olsun dört kişiler.
Oo.
Oğlum bunlar kaç kişi?
Hiç kimse birbirine habersiz galiba.
Lan hepsi bizim binada.
Bir molotof attı. Bir bomba atıyor.
Ananı sikim lan. Bizde değil.
Benim yanında bomba indi.
Kimse buraya girmiyor amına koyayım.
<laughs> Boş ver, boş ver.
Aa kapıya sıkıyor lan o.
Aha. <laughs> Kapı kırıldı mı lan?
Dışarıda.
Kapı kırıldı mı?
Kapı kırılmadı, kapı vardı. Direkt yanımda.
Girmiyor.
Geliyorlar. Geliyor.
Bana bu odaya giymeyecek bak. Bu odaya gidecekler, buraya giymeyecekler.
Üç. Oğlum bunlar kaç kişi ya?
Ya amına koyacağım bak, girin galan. İyi abi ses çıkarma. Evet ses çıkarma.
<laughs> Pompalı.
Aa pompalı
Dibimde resmen.
Evet ben de öyle.
Bandaj basıyor.
Oha elli orayı.
Oğlum bunlar kaç kişi?
M K on ikide kaç tane mermi var?
Geliyor. yirmi bir on dokuz elli
Ne avradın oha.
Kulağım titredi.
Bunlar buraya neden girmiyor?
Korktukları için. <laughs>
Kafamı çıkarıp bakayım mı?
Çıkarma, sonu kadar mısın abi?
Kor kor koridora bakayım mı kafamı çıkarıp?
Nasıl yapacaksın onu?
Yapıyorlar ya.
Kaç tane?
Bug'la mı yap?
Oha üstüne kodu amına koyayım. Evet. Oha.
Bilmem ya. Oğlum hadi kımıldamayalım.
A F K Joker
Aynen.
Aa, Sadoki'yi bayılttılar. Sahibi gitti. Kurucu da gitti. Aa, kurucu öldü.
Bak A F K Joker herkesi vurdu.
Hile mi lan bu?
Dört takım temizledi adam.
Hile galiba bu.
Demon'u şey yapalım.
Aman gelen geçen buraya giriyor.
Şarjör çekti.
Arkadaşlar telefon zayıf olduğu için ben öldüm.
Kaç kişi kaç kişi geldi lan bu binaya? Üstüne.
Herkes kımıl kımıl bitmiyor.
<laughs> Ellerim terledi hadi amına koyayım.
Evet. <laughs> Aha.
Bu ne lan?
Tamam, bir de motor geliyor.
Geldi gitti. Çatıda bak.
Alo, benim sesim geliyor mu? Alo.
Tamam.
Ha. Adam bir gelecek koyuyor.
Yok ya bunlar buraya giymeyecek.
Kapıyı kırın, kapıyı açın bakayım, kapı açık bakayım.
Hayır hayır olmaz.
Aha.
Abi adam bir girecek.
Ya gir gari amına koy.
Çatıda dolaşıyor.
Birisi tepede arası tepede ses geliyor.
Çatıda çatıda şu an. Biz kaçıncı kattayız?
üç.
Çatının bir altı değil mi?
Evet. Araba geldi.
Araç.
Ne oluyor amına koyayım?
Ben yelek var. Sen yelek var mı?
Oha adam oha seri kat. Çatıda iki baygın var İbo.
Sen yelek var. Sen
Çatıda iki baygın var. Kalalım mı lan?
sen yelek var mı? Sen yelek var mı?
Yok yok.
Ben de kask yok işte. <laughs> Ha bak şarjörü değiştiriyor.
Aa F K Joker'i bitirdi uzaktan. Bir tane git git alacağım bak.
Oğlum adam şurada. Kapının olduğu yerde ya. Bir silah falan gözüktü. Şuralarda bir yerde adam.
Marked a location.
Hemen dibinde.
Marked a location.
Hocam ben bug'ı yapıyorum.
Yap bakayım. Hadi bak. Ne var ne yok.
Bizim kat boş.
Lan nereye gittin? Nereye gittin lan?
Boş.
Benim pingim çıktı ya lan.
Bizim katta adam yok.
Aman dur zaten alandayız. İşte bu.
Alanın dibinde zaman akıyor.
Ha. Bunlar alana giderken biz şey yaparız. Ortalarken. Arkalarından çakarız. Allah cezanı seninkisi.
Vur vur. Lan çok çekiyorum.
Senin yüzünden aman abim senin bacına sokayım.
Allah belanı versin.
Allah cezanı verme sen. Sen kafayı sokayım ben.